Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah kendisinden başka hiçbir ilah olmayandır. Diridir, kayyumdur. Onu ne bir uyuklama tutabilir ne de bir uyku. Göklerdeki her şey, yerdeki her şey O'nundur. İzni olmaksızın O'nun katında şefaatte bulunacak kimdir? O, kulların önlerindekileri ve arkalarındakileri, yaptıklarını ve yapacaklarını bilir. Onlar O'nun ilminden, kendisinin dilediği kadarından başka bir şey kavrayamazlar. O'nun kürsüsü bütün gökleri ve yeri kaplayıp kuşatmıştır. O, göklere, yere, bütün evrene hükmetmektedir. Gökleri ve yeri koruyup gözetmek ona güç gelmez. O, yücedir ve büyüktür. Birçoğumuz gece yatmadan önce okuruz Ayetel Kürsi'yi. Onun sırlı ayetlerine sığınırız gecenin şerli karasına karşı. Peki neden Ayetel Kürsi'yi okumamız öğretilmiştir bize? Neden bu kadar önemlidir Ayetel Kürsi? Bir insanı o sırlı ayetlerinde, o sırlı kelimelerinde nasıl korur? Allah Ayetel Kürsi'yi insanlığa neden bu kadar önemli ve vakıf kılmıştır? Ayetel Kürsi'nin içinde önemli bir sır var. O sır bütün insanı tamamıyla koruyan ve kuşatan bir sır. Ayetel Kürsi indiğinde dünyadaki bütün putlar ve krallar yere düşmüş ve başlarındaki taçlar yuvarlanmıştır. Şeytanlar birbirleriyle çarpışarak kaçıp iblisin yanına toplanmışlar ve ona bu karışıklığı haber vermişlerdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ayetel Kürsi'de bulunan Ya Hayyu, Ya Kayyum, Hay ve Kayyum olan Allah'ın senin rahmetinle yardım istiyorum buyurarak üzüntü ve keder anında ettiği duadır. İsmi azam olduğu da rivayet edilmekle beraber Ariflerin Sultanı Beyazıt-ı Bistami radıyallahu anh bu ismin belli bir tarifi yoktur. Lakin sen kalbini her şeyden boşaltıp onu Allah'ın vahdettiğine teslim ederek istediğin isimle zikret buyurmaktadır. Ayetel Kürsi'de bulunan Esma-i İlahi hiçbir ayeti kerimede yoktur. Çünkü bu ayeti kerimede bazısı açık bazısı gizli olmak üzere on yedi yerde Allahu Teala'nın ismi geçmektedir. Yatmadan okuyana Allahu Teala tarafından bir koruma verilir. Sabaha kadar hiçbir şeytan yaklaşamaz ona.
Ya Resulullah, Kur'an-ı Kerim'in hangi suresi derece bakımından daha büyüktür diye soran sahabe radıyallahu anh İhlas suresini buyurdu. O sahabe radıyallahu anh Kur'an-ı Kerim'de hangi ayet fazilet bakımından daha üstündür diye sorunca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ayetel Kürsi'dir buyurdu. Ayetel Kürsi'yi okuyan kimse yedi kalenin içine girmiş gibi muhafaza edilir. Ayetel Kürsi Kur'an-ı Kerim'in dörtte biridir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, İlim sana olsun ey Eba Münzir, canım kabzayı kudretinden olan Allah'a yemin ederim ki muhakkak Ayetel Kürsi'nin bir dili ve iki de dudağı vardır ki arşın direğinin yanında Meliki müteal olan Allahu Teala Hazretlerini takdis eder. Ona tazimde bulunur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, her kim her farz namazının arkasından Ayetel Kürsi'yi okursa cennete girmekten onu ancak ölüm men eder. Her kim onu yatacağı zaman okursa Allahu Teala ona kendi evi, komşusunun evi ve etrafındaki evler hakkında güvence verir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Bakara suresinde bir ayet vardır ki Kur'an ayetlerinin efendisidir. Şeytan olan herhangi bir evde okunursa şeytan o evden çıkar. O ayet Ayetel Kürsi'dir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, her kim farz namazının arkasından Ayetel Kürsi'yi okursa diğer namaza kadar Allah'ın zimmetinde olur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, her kim Ayetel Kürsi'yi ve Bakara suresinin sonunu sıkıntılı, kederli anında okursa Allah Celle ve Celaluhu ona yardım eder. Şeytan, cinler vesaire şerli yaratıkların şerrinden ve anne ya da çocuğuna zarar vermelerinden ya da öldürmelerinden korunmaları için doğum yapacak kadının Ayetel Kürsi, Araf elli dördüncü ayeti sonuna kadar Felak ve Nas surelerini okuyarak Allahu Teala'ya sığındırılması gerekir. Bu husus hadisi şerifle bildirilmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, sen Ayetel Kürsi'den neredesin? O herhangi bir yemek veya katık üzerinde okunursa mutlaka Allah o yemek ve katığın bereketini çoğaltır. Seleme İbni Kays radıyallahu anh, Allahu Teala ne Tevrat'ta ne İncil'de ne de Zabur'da Ayetel Kürsi'den daha büyük bir ayet indirmedi. Ayetel Kürsi cinlere karşı kendisinden yardım alınacak duaların en büyüğüdür. Ayetel Kürsi'nin insandan şeytanları kovmakta çok tesirli olduğunu söylemişler.
Ayrıca saralı kişiye şeytanın kendisine yardım ettiği sahir büyücü, kahin, falcı, nefis ve şehvet ehli, zulüm ve gazap erbabı üzerine sadakatle okunulduğunda onların şeytanlarını etkisiz hale getirmekte de büyük gücü olduğunu denemişlerdir. Ancak sadakatle okunması şartı koşulmuştur. Herhangi bir muradın hasıl olması için Ayetel Kürsi üç yüz on üç kere okunduğunda dünya ve ahiret hakkında o istek Allah'ın izniyle hasıl olur. Ne bir eksik ve ne bir fazla okunmamalıdır. Bu sayıların adeti çok önemlidir. Cinin musallat olan çocuğa on sekiz kere Ayetel Kürsi okunursa biiznillah şifa bulur. Yemeğe okunursa yemek bereketlenir. Devamlı okunursa unutkanlığı giderdiğini Hazreti Ali radıyallahu anh buyurmuştur. Evden çıkarken okuyan her işine muvaffak olur ve hayırlı işleri başarır. Evine gelince okursan iki Ayetel Kürsi arasındaki işlerin hayırlı olur ve fakirliğin önlenir. Bilindiği gibi imanın temelli tevhiddir. İnsanlar iman ettikten sonra tevhide karşı sıcak ilgilerini korumak zorundadır. Ancak hadiseler karşısında özellikle günlük yaşamın akışı çoğu kere nefsin tevhide saygısını sarsar ve de zaman içinde iman yavaş yavaş solar. Bu sarsıntının temelindeki yanılgıların tümünü Ayetel Kürsi yok etmektedir. Şimdi imanımızı tehdit eden noktalara bir göz atalım. İman edip tevhidi tasdik ettikten sonra, yani Allah'tan başka güç olmadığını tasdik ettikten sonra günlük hayatımızda hala bazı etkileri güç sanırız. Bunun en çok rastlanan örneği paradır. Paranın bir benzeri siyasi güçlerdir. İnsanlar ta Hazreti İbrahim devrinden beri siyasi güçlere teslim olmuş, bunları kaderlerini etkileyen kuvvetler olarak görmüşlerdir. Tüm peygamberler bu yanlış kanaati silmek için mücadele vermişlerdir. Ancak İslam tevhidi imana gerçek niteliği getirmiştir. İşte Ayetel Kürsi özellikle üçüncü bölümünde maddeler halinde açıklayacağımız cümlelerle zahirdeki etkiler karşısında yanılgıya kapılmamamızı emrediyor. Ayetel Kürsi okuyan bir insan onun kalbe verdiği mesajları aracılığı ile tevhide sarılır ve hiç şaşmaz. Ayetel Kürsi'nin koruyucu hikmetlerindeki en önemli sır tahakkuk eder. Ancak Ayetel Kürsi'nin koruyucu hikmetindeki manayı çok iyi anlamamız gerekiyor. Çünkü buradaki hikmetler tüm Kur'an için geçerlidir. Yani Ayetel Kürsi olsun, Kur'an olsun hem kelimelerindeki bilimsel mana hikmetiyle hem de kalpteki mana operasyonuyla hidayet verir.
Hatıra gelebilir ki on satırlık bir ayet nasıl olur da yanlışları yok eder, bela ve şerleri durdurur. Bu konuda son yıllarda çok önemli bir bilimsel tespit yapıldı. Çağımızın en büyük matematikçisi sayılan Profesör Martin Gardner kaleme aldığı Duanın Fiziği isimli kitabında konuyu bilimsel analize tabi tutuyor. Bilindiği gibi nükleer fiziğin temel yasalarından biri belirsizlik teorisidir. Buna göre atom çekirdeğinde belli bir zaman diliminde ortaya çıkacak fizik olayları önceden kestiremeyiz. O halde maddenin temel ünitesindeki olaylar nasıl bir ahenkle yürüyebiliyor? Bilimsel sonuç önceden bilinmeyen bir irade kudretinin maddenin özünde tüm olayları an be an yönetmesi gerçeğidir. İşte Profesör Gardner bu noktada gönüllerdeki isteklerin bir anlamda duaların ilahi kudret indinde itibar görmesi halinde kadere yansıyacağını vurgulamaktadır. Bu bilimsel tespitin bizim açımızdan önemi Ayetel Kürsi'nin okunduğu zaman kalpteki dirilik halinde akıl almaz ahenkleri yansıtacağı gerçeğidir. Ayetel Kürsi'nin iman zaaflarından koruyan gücünün ne kadar önemli olduğunu unutmayınız. İmanınıza bir solgunluk hissettiğiniz zaman hemen ilahi bir nimet olan Ayetel Kürsi'ye sarılın ve defalarca okuyun. Ancak hiç hatırdan çıkarmamanız gereken önemli bir konu var. Ayetel Kürsi'nin bilimsel tanımları içinde tevhid konusunda hataya sapmamamızın gereğidir. Yani Allah'tan gayrı etkilere kulluk etmemeliyiz. Ayetel Kürsi'nin koruma sırrı tevhid sırrında gizlidir. Ayetel Kürsi'nin bu hikmeti iç içedir. Ayet okundukça iman güçlenir. İman güçlendikçe Ayetel Kürsi'nin hıfzı, eman hikmeti bizi himayesine alır. Namazlardan sonra ve tesbihten önce Ayetel Kürsi okumamızın bir büyük hikmeti ise bir tarz iman tazelemedir. Asr-ı saadetteki yüce İslam yıldızlarının çağımız müminlerinden en önemli farkı tevhiddeki ihlastır. Tek tek bu cücelerimizi hatırlarsak onların cesareti, merhameti ve sehalarındaki güçlülük hep Ayetel Kürsi'nin tanımladığı tevhide ihlastan gelmektedir.